Buradan mı indik?
Evet. Yok. Bu mavi boruların oradan bir yerden indik de burası değil. Yani buradan bir yerden. Ha buradan.
Oradan mı indik?
Evet buradan indik.
Arkadaşlar Karaburun'dayız. Gece şu anda saat üç. Mera'ya doğru gidiyoruz. Karaburun çok uzak bir mesafe olmasına rağmen yine beş altı tane araç gelmiş aynı bizim gibi. Artık bize aylak mı diyoruz? Ne diyorsanız <laughs> bilmiyorum da. Yani gece saat üçte yüz elli kilometre yol yapıp balık tutmaya gelmek herhalde akıllı işi değil. Şu anda bakalım çupra deneyeceğiz. Sörf kamış aldık. Bu sefer levrek takımı da getirdik. Sabah gün ışıdığında at-çek yapacağız. Evet, sahile geldik. İşte var mı?
Yok burada yok.
Evet, görüyorsunuz ortamı.
Abi denize ışık tutma artık. Ege abi.
He.
Denize ışık tutma.
Arkadaşlar Karaburun'un bir koyundayız şu anda. İleride ateş yakmış başka başka arkadaşlar var. Bizden yaklaşık yüz elli metre ilerideler. Biz de şimdi oltalarımızı hazırlayıp suya atacağız. Hava son derece durgun. Deniz de durgun. Bakalım balık yakalayabileceğiz mi?
Benim bildiğim bu çiftlik balıkları var ya, gece olmuyor.
He?
Gece olmuyor biliyorum.
Çiftlikler mi?
Hı hı.
Anlayacağız birazdan. Bu klipsi fırdöndü çok önemli ya. Kurşunu kesmemiz için. Arkadaşlar klipsi fırdöndü yapacağız. Olta takımını yaptıktan sonra size göstereceğim. Güzel vurdu mu?
Yok. Olmuyor.
Küçük mü vurdu?
Küçük duruyor ama o gün de küçük duruyordu.
Abi harikasın.
Arkadaşlar oltamızı yaptık. Vuruyor mu Samet'in?
Arada tutuyor.
Şimdi şöyle bir çupra iğneleri var, kısa pala.
Demek ki yem düşmüyor.
iki ya da üç ne oldu şimdi anlamadım da.
Ufacık yine ufacık yem.
Ondan sonra klip sıfırdan diye takılı elli gram kurşun. Tabii iğnemiz kurşunun altında. Daha sonra bir iğne. Sonra bir iğne daha. sıfır yirmi sekiz milimetre kullandık.
Evet, ne öyle ya, yemle oynuyor.
Beden misinasına. Ana misinası da sıfır kırk milimetre. Vuruyor mu?
Milimetrik oynatıyor.
Allah Allah.
Yemle oynuyor. Bak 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 bak. Hadi. Hadi. Vallahi bu lidak herhalde. Ana hareketleri görüyor musun?
Bakalım buradan şu anda çekiyoruz.
Tutuyor, çekiyor ufak ufak. Dedim her an yapıştıracak yok.
Sen elinde tut, elinde.
Yok yok bak bak hareketleri gördün mü? Kızım nasıl yaptı? Yani böyle böyle yaptı, böyle böyle çekti.
Elini. Elinde tut sen onu. İyi, ben de yemleyip oltayı atayım. Evet arkadaşlar, bir levrek aldık. Gördüğünüz gibi boyutları
Standartta.
evet, standartlarda.
Evet.
Çok da büyük diyemeyiz ama küçük de diyemeyiz.
Evet.
Orta standartlarda bir balık.
Geliyor aman aklım iştaha bak.
Nasıl geliyor?
Güzel. Takıldı. Takıldı. Takıldı şurada.
Nasıl takılıyor?
Takıldı.
Ne kadar mesafe?
Geliyor. Geliyor da balık var mı?
Kayanın altına girmek istiyor.
Balık saldı galiba. Geliyor geliyor. Geliyor mu? Geliyor işte. Geliyor.
Levrek mi?
Evet. Ufak. Bu daha bir ufak herhalde.
Ufak salalım onu.
Salacağız.
Salalım. Ama ufak levrek var ya.
Gözüme tutma be, ışık mahvoldu.
Arkadaşlar işte şu anda Karaburun sahillerinde en çok görülen yavru ispendek. Bu ispendekleri almıyoruz, salıyoruz.
Görüyorsunuz yani şu ispendiği alarak ya bunu pişirseniz zaten üç santimetre kaybeder. Öldüğü zaman iki santimetre kaybeder. Kalır size sardalye. O yüzden bunları geri salıyoruz. Hüsamettin al at. Yani usulca salıyoruz. Ama küçük ispendek çıkıyor ya.
Kadın mı lan o?
Şu anda sahilin, sahil şurası.
Kadın ha o.
Kadın mı?
Ha.
Ağ atanlar var görüyorsunuz. Hemen sahilin önüne ağ atmışlar. Şu anda ağları toplayacaklar. Bakalım biz de. An ve an takip edeceğiz şimdi onları.
Kadın mı?
Sahilin dört yüz metre açığını atması gerekirken neredeyse yüz metre bile yok. Bu arada arkadan da çok sert rüzgar esiyor denize doğru. Hala çekemedi daha iyi mi? Şu anda balık çekmişse göreceğiz arkadaşlar. Şu anda sahile yoğun bir kalabalık gelmeye başladı. Görmedim.
Gördün mü? Çekmedim. Kocaman
Bir tane aldı mı büyük?
aldı. Ben çevirdim kamerayı, o çekti.
Tam kamerayı çekiyoruz o zaman mı çıktı balık?
Evet, bir tane.
Ha, şu ana kadar daha bir balık yok. Çıkmasın ya. Kurallara uymazlar. Yavru ispendek galiba. Gördüm balığı. Yavru ispendek.
Çok küçük balıklar var ya. Ne onlar? Gopez gibi. Gopez gibi küçük küçük balıklar bak şu anda çıkıyor. Bak. Düşürdü bir tanesini.
Ufak kafayla herhalde.
Bak şu anda bak bir, bir tane büyük balık var şu anda bak. Bir tane.
Evet. Dedim de işte ondan.
Bir tane daha var. Ama yavru. Bir tane daha var. Bak bir tane daha var. Hüsamettin. Öyle çekmeyeceğim.
He?
Balıkları küçük. At-çek yapan bir arkadaş. Bakalım levrek yakalayan olursa buradayız arkadaşlar. Levrek yakalayan olursa siz göreceksiniz. Yoğun tepki aldık. Özelden küfür edenler oldu bize. Mera söylüyoruz diye. O nedenle Mera'yı sadece özelden vereceğiz bundan sonra arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda serpme yapılacak. Hüsamettin en az otuz parça balık aldı.
Evet.
En az. Hüsamettin.
Gördüm gördüm. Evet, çok güzel.